Güzel Yahyalımızın güzel insanlarına güzel güzel hizmetler yapmanın e, gururunu yaşıyorum öncelikle. Hayırlı sabahlar diyorum tüm hemşerilerimize. Hayırlı kazançlar e, dileyerek bugün yaptığımız e, çalışmalardan kısaca bahsetmek istiyorum. Evet, şu anda cezaevimizi e, yıkmış olduk, kaldırdık. İnşallah e, Allah nasip ederse oraya çok güzel bir e, bina e, istihdama yönelik e, Yahyalı'daki kadınlarımıza ve işsiz gençlerimize iş imkanı sunmak üzere bir proje inşallah e, paylaşmış olacağız. Ama ondan daha e, önemlisi yaklaşık imar e, planında on beş metrelik bir yolumuzu biz genişletiyoruz. Allah nasip ederse önümüzdeki günlerde, hatta yarından itibaren asfaltını da dökmeye başlayacağız. Allah hamdolsun otuz bir milyon liralık bir yatırıma biz e, asfalt plant olarak buraya kazandırmış olduk. İnşallah yarından itibaren ufak bir e, pürüz e, yaşamış olduk doğal gaz e, kaynaklı. E, tabii bugün T S'den aldığımız e, belgeyi doğal e, gaz firmasına götürerek inşallah yarından itibaren e, asfaltımızı e, üretmiş olacağız, çıkartmış olacağız. Biliyorum Yahyalı'daki e, kardeşlerimiz, insanlarımız e, yol konusunda en az e, ben de onlar kadar e, şikayetçiyim. Yolların e, çok kaliteli olmadığı ile ilgili yamalı bohça gibi olduğunu çok iyi biliyorum. Ama nasip olursa inşallah yarından itibaren artık hızlı bir şekilde başta bu açmış olduğumuz imardaki on beş metrelik e, Kadir Kafalı e, caddemizi inşallah e, ilçemize e, kazandırmanın mutluluğunu, mutluluğunu yaşıyorum. Burası evet e, çok yoğun kullanılan bir e, yol idi. Zaten bundan sonra çok daha e, yoğun bir şekilde kullanılmış olacak. Gerek ambulans e, yolumuz, gerekse e, çevre yolumuzla e, Kayseri Caddemizi birbirine bağlayan çok önemli bir e, yol burası. Bir tek işimiz var. O da dediğimiz gibi Yahyalı'daki insanlarımıza e, hizmet etmek, onların duasını almak. Allah kolaylıklar versin diyorum. İnşallah e, yeter ki dualarını bizden esirgemesinler. Görecekler ki inşallah e, günün sonunda çok güzel bir ilçeye e, bu e, Kayserimize e, kazandırmanın, güzel güzel e, hizmetler yapmanın gururunu ben hemşerilerimize inşallah yaşatmış olacağım. Kolaylıklar diliyorum. Ve e, hemşerilerimizden de bizim de işlerimizin e, kolay gitmesi için bir kez daha dualarını bekliyorum. Hayırlı günler diliyorum.